Söylemek istersiniz?
Mutluyuz, heyecanlıyız. Zaten benim müziğimin yayılması açısından TikTok çok en önemli platform oldu yani en başından beri, geçen seneden beri. O yüzden burada olmaktan çok mutluyum. Güzel.
Peki e, sahnede neler göreceğiz? Var mı özel bir sürprizimiz?
Özel bir sürpriz bilemiyorum. Ben varım. <laughs> Yeterli mi bilmiyorum.
Bence yeterli. Altın Kelebek'te de ödül aldınız. E, bu ödül hayatınızda neler değiştirdi desek?
Çokça tebrik aldım, çokça teşekkür ettim. Ee, onun haricinde fırsat adına bir şeyler değişti mi? Almasaydım da gelir miydi, alsaydım? Bilmiyorum. Güzel şeyler oluyor şu anda. Altın Kelebeğin de mutlaka etkisi vardır.
Bu sene peki neler bekliyor? Yeni bir yıl.
Yeni şarkı. Full yeni şarkı yapma hevesindeyim şu anda. Ee, yarın da tekrar doğru stüdyoya. Ertesi gün yine konser. Yoğunum yani ama hiç şikayetim yok.
Peki bu tempoda motivasyon kaynağınız nedir diye sorsak. Sizi motive eden şey ne?
Motivasyon kaynağım, bilmiyorum, müziğimin sevildiğini gördükten sonra bu benim için bir motivasyona dönüştü. Yani bir karşılık olduğunu, bir karşılık bulduğunu görmek güzel oldu.
Evet. TikTok gecesi efendim, sosyal medya fenomenlerin gecesi. Türkiye üzerinden baktığımız zaman nasıl buluyorsunuz? Çünkü bazı kesim mesleki olarak görmüyor, kazanç kapısı olarak görmüyor. Sizin yorumunuz nedir?
Ee, kazanç kapısı olarak görmemeleri bir şey değiştirmiyor. Kazanç kapısı. Yani hani kazanıyor insanlar.
Şöyle sorayım mı ben? Yani kimileri sosyal kütüphane diyor, kimileri de sosyal çöplük. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ya tüketiliyorsa bu üretici suçlanamaz gibi geliyor. Bana öyle geliyor. Yani bu, bunun bir alıcısı var demek ki ki bu insanlar var ve olmaya devam edecek gibi görünüyor, bilmiyorum.
Son dönemde patlayan bütün şarkılar neredeyse TikTok'tan paş- patladı. Sizin yani sizce bu bir tesadüf mü?
Değil. Değil yani. Kesinlikle diyorum ya, benim müziğimin yayılması açısından da TikTok çok kritik bir rol oynadı yani. Ee, orada küçük üreticiler de hani bir şekilde büyük kitlelere hiçbir maliyet olmadan tamamen algoritmanın etkisiyle ulaşabiliyor. Benim de öyle oldu. <laughs>
Belli bir kesim de TikTok'un kapatılması yönünde taleplerde bulunuyorlar. Buna yorumunuz nedir?
Ya bence yasaklanacak bir durum yok yani. Hani yasaklarla hiçbir yere varamayız. Aynı sansür gibi. O kadar kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum TikTok'un <laughs> bence burada.
Oradaki paylaşımları nasıl buluyorsunuz? Yani normal aile ahlakı kurallarının dışına çıkan bazı paylaşımlar vesaire falan yayınlar oluyor orada.
Yani şöyle, şöyle diyelim, aile aile hayatına zarar veriyor mu sizce TikTok?
Müstehcen yayınları nasıl yorumlarsınız?
Yani TikTok'ta olmayan bir şeyin birdenbire ortaya çıktığını düşünmüyorum. TikTok görünür kılmış olabilir bazı şeyleri. Ama zaten var ki görüyoruz TikTok'ta. Onun haricinde bir de ne diyecektim az önce ya? <laughs> Bir şey diyecektim, sorunun başı neydi?
Evet, başı eee,
O da.
Aile hayatına zarar veriyor mu?
aile hayatıyla ilgili. Oradaki paylaşımları nasıl buluyorsunuz? Yayınları nasıl buluyorsunuzla ilgili?
Benim ana sayfam çok güzel, tertemiz. Şimdi neyle ilgilenirseniz o çıkıyor karşınıza. TikTok'ta da, Instagram'da da, sosyal medyada. Yani onunla ilgileniyorsan zarar verici şeyler çıkıyor. Benim mesela gayet güzel şeyler.
Olası bir inceleme yapılsa sizin gönlünüz rahat mı?
Gönlüm bilmiyorum, şimdi görmediğim şeyler adına da konuşamam. Neler yaşanıyor bilmiyorum. Gerçekten sapkınca şeyler de var. Hayvanları eziyet ederken falan videolar koyanlar var. Onları direkt siliniyor diye biliyorum. Onun haricinde görmediğim şeyler için konuşamam. Kendi ana sayfam özelinde içim çok rahat.
Şey denk geldi mi size, bu yastıktan at yapan amcayla göbek atan teyze?
<chuckles> Gelmedi.
<laughs> TikTok deyince çünkü bir kesimin aklına direkt o geliyor.
Yok, gelmedi.
Özellikle yaşlılar TikTok'a o pencereden bakıyorlar.
Evet.
Yani bu algıyı nasıl değiştirebiliriz sizce?
Değiştiremeyiz, var çünkü. Mesela ben bilmiyordum ama var. Yani demek ki rağbet görüyor yani bazı şeyler. Yapacak bir şey var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten.
O zaman şöyle diyelim, rağbet gören başka şeylerden bahsedelim. Ee, Hav Hav şarkısı Level C beş.
Label'ın
Ee, neler söylemek istersiniz?
Ya aynı şekilde tüketicisi var. Yani ben label'ı suçlayamıyorum bu konuda. Çünkü şarkı bir numara oldu diye biliyorum.
Evet.
Yani şu an hala bir numara mı bilmiyorum ama demek ki çok ciddi dinleniyor yani. Hani burada bence suç label'ın değil, suç var mı bilmiyorum ya. Bu seviliyor şu anda.
E, tükettiniz mi peki? Tüketici olarak bu parçayı.
Bir test ettim, tester olarak <chuckles> tükettim.
Ee, memnun ayrıldık mı peki parça sonunda?
Ya ben şimdi benim yaptığım müzik belli. Benim zevkimi de yaptığım müzikten bence biraz anlayabilir insanlar diye düşünüyorum. Dolayısıyla hayır ama saygı duyuyor muyum? Bir nebze duyuyorum tabii ki. Yani bir numara olmuş bir şarkıdan bahsediyoruz. Label'ı suçlayamıyorum gerçekten.
Yapacaklar listesi biraz kabarıyor. Peki siz Miyav Miyav şarkısı yapar mısınız?
Yok, yapmam.
Efendim biraz magazin yapalım ya.
son soru olarak magazin anlamda.
on dört, on dört, on dört Şubat geçti.
Aynen.
Yalnız mıydık?
Evet evet.
<laughs> Nasıl geçti bu on dört Şubat sizin için? <laughs>
<laughs> Yine başladım, çok kötü oluyorum.
Azıcık magazin yapalım ama o da hakkımız.
Şey, oturdum işte evde.
<laughs> O da <laughs> Peki bir şey
Öyle. <laughs>
Şunu sormak istiyoruz o zaman, çok kusura bakmayın Samet Bey. Ee, Çakal'ın bir şarkısı var. Eski sevgilisine yazılmış Danla Bilic'e. Danla Danla Anlar.